Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de Hoyt'u öldüreceğiz. Far Cry serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, Hoyt'u öldürebilecek miyiz?
Are you ready to kill Hoyt?
Hoyt'u öldürmeye hazır mısın? Çünkü buna başladığımızda geri dönüş olmayacak.
His must be started.
Geri dönüş yok. Görevler falan yapamayacakmışız. Hazır mısınız dedik, hazırız dedik. Haydi bakalım.
I have hidden a knife in my boot.
Botumda gizlediğim bir bıçak var.
Be ready to distract him when I say deal.
Sana anlaştık dediğinde onu öldürmeye hazır ol.
Got it.
Tamam, anladım.
Ah!
Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Welcome, boys.
İçeri girin.
Come in, come in. Take a seat.
İçeri girin, oturun.
Five card hold 'em all right with you?
beş kart Hold'em oynuyoruz değil mi? Size bir şey ikram edebilirim.
Would you like some food? A nut, perhaps?
Biraz yemek yemek ister misiniz? Çerez belki de.
No.
Yok. Ne iş ama poker.
Poker.
Sokakta kime sorsan şans oyunu der ya da Sam'e sorsan blöf yapmak <laughs> ne der buna, değil mi?
Ask anyone on the street call it a game of chance.
Yeah.
Evet.
Yeah.
Evet ama aslında değil, değil mi?
But it's not
Aslında bu house yapana kadar oynamaya devam etmek.
about keeping you playing.
Nasıl oynanıyor abi? Hadi bütün parayı basalım mı? Bas gitsin parayı.
I'm all in.
Gördüm.
I'll call.
Çok tehlikeli bir oyuna benziyor. <laughs> Bakayım. İyi bir şey mi bu? İyi bir şeye benziyor. Hadi bakalım. Kart.
I check.
Tamam. Kazandık mı? Ne oldu? Aa! Sen aa!
Sorry.
Kusura bakma.
House rules.
Kurallar böyle. Ah!
Look at that.
Şuna bak.
We have the same cards.
Kartlarımız aynıymış. Şimdi hadi bahsi biraz büyütelim değil mi?
Takes a little, shall we? Foster, Jason Brody, whatever your name is, it slipped my mind.
Foster. Jason Brody. Adın her neyse.
How stupid do you think I am?
Aklım karıştı birden. Beni ne kadar aptal sanıyorsun? Oynamaya devam edebiliriz. Krupiye sol tarafa değil mi?
Dealer's on the left. Yes, he's sitting this one out.
Sanırım oyun dışı kalmış. Şimdi Riley ile kavuşma şansını yakaladın. Gözlerim yaşardı ve tüylerim diken diken oldu.
Reunion with Riley.
Ama itiraf etmeliyim ki seni hafife almıştım.
Here to my eye.
Kendi kardeşine işkence yapmak, örgütümü çökertmek.
Rarely moved.
Abi her şeyi biliyormuş ki başından.
I'll admit, I underestimate.
Hayatını mı koy? Hayatımı ben nasıl koyayım sana? Ne diyorsun sen? Ama şimdi izin verelim.
Let the chips fall where they may, right?
Fişler düşeceği yere düşsün. Seni affediyorum. Şimdi fiyatını söyle.
Name your price.
Herkesin bir fiyatı vardır.
Everybody has one.
Hepiniz kuklasınızı iptal eder benim elimde.
You're all puppets, and we pull the strings.
Düzen bu şekilde kurulmuş. Abi Sam nasıl öldün sen? Çok iyi bir adamdın. Ben Sam'i çok sevmiştim ya.
The system was designed to work that way.
Screw your system.
Düzenle demiş. Ben yine hayatımı bir şey koyuyorum. Hadi bakalım. Aslında biliyor musun Jason? Sen bir aile adamı olduğundan sana karşı uysal davranacağım.
You know what, Jason? I'm going to go easy on you, since you're a family man.
Her seferinde bir parmak gidecek. Aa, ha, aa. Sanırım bununla başlayacağım. Hayır!
The ring thing.
O Jason, artık evleneceksin biliyor musun?
Yeah, I will never be married. Body with money.
Öldürdün her için ödül de alırdın demiş.
Fuck you.
Seni öldüreceğim. Hadi öldürelim.
I don't need ten fingers to use a knife.
Bıçak kullanmak için on parmağa ihtiyacım yok.
I've been doing this long before you were born.
Şimdi yap o zaman ihtiyar, hadi.
Hadi öldürelim şunu. Gel lan, gel gel gel. Beni hayal kırıklığına uğrattın Jason.
I'm very disappointed in you, Jason.
Küçük kardeşin Riley'e göz kulak olmalıydın.
You haven't checked up on... Where is he?
Nerede o?
Don't worry.
Endişelenme, onu Yemen'de çok özel birisini sattım.
Someone very special.
Genç olanlara bayılıyor. Seni geberteceğim. Seni avlayacak kadar güçlü arkadaşlarım var. Ya sen öldün la, öldün öldün.
Anything left.
Tek parçanı bile bulunacaklar. Ah. Ah.
I hold all the cards! Then why are you afraid?
Peki neden üzgünsün şimdi? Hadi hadi. Oo. Kardeş kalkış pistinde. Uçağı kaçırmak istemiyorsun. Uçuşu erteleyeceğim. Hadi. Gebert şunu. Gebert şunu. Lan. Ne oldu? Ay daha da artık şey yapamazsın yani. Heh, öldün. Benim sadece tek merak ettiğim şey, yanda iki tane koruma vardı. Bir kişi daha öldürdük. Bunları nasıl öldürdük onu ben de bilmiyorum. Riley kalkış pistine gitmem lazım hemen. Ah be Sam. Neyse biz koşalım. Hadi bakalım. Daha ölmemiş. Haydi Jason, haydi. Bir araba bulmam lazım. O araba bana lazım. O araba bana lazım. Tekeri patlattık. Allah'ım. Yavaş yavaş. Bir arabaları doğru kullanın. Evet arkadaşlar, biraz zor oldu buradaki düşmanları temizlemek. Bayağı zorladılar. Mermimi bile bitirdiler yani. Neyse. Hadi artık kaçıyoruz. Araba varmış şurada. Kaç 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 kaç. Arkamızdan sıkıyorlar. Haydi Riley. Riley'i de kurtarıp şu adadan gidelim artık. Köprü köprü köprü. Oh. Son anda. Liza arıyor.
Hello?
Alo. <laughs> Jason neredesin? Herkesi topluyorlar. Nereye gö- götürdüklerini bilmiyorum. Ne?
I can't hear you!
Seni duyamıyorum. Olabildiğince çabuk buraya gel.
What the fuck?
Bu da ne? Abi ne oluyor?
Airstrip's nearby.
Pis yakında burada olur Riley.
Be there, Riley.
Allah ne oluyor ya? Buna hiç gerek yoktu şimdi. Helikopter geldi. Bir durun bir durun siz de ya.
Hey, where's Riley Brody?
Hey Riley Brody nerede o?
Where is he?
Riley neredesin? Riley şu binaların içinde olmalı, tamam. Aa, sarı yeri gösteriyor, tam haritada gösteriyorum zaten, okey. Bunun içinde olmalı Riley.
Hey, I'm in here!
Hey ben buradayım ha Riley. Ya Allah'ım nasıl yerdeyiz? Mermi bitti, mermi bitti. Size şey taklama ateş edeyim.
Riley must be in one of these buildings.
Tamam Riley burada.
Şunu öldürürsek. Ya sen de bir Sen de bir git vallahi ya. Ya Jason buradayım, bir dursana. Şu içeridekini bir halledelim. Bağırma bir dur bir. Riley.
Oh, thank God.
Şükürler olsun.
I made it. Oh, thank God.
Başardın. Gelmeseydin ne yapardım bilmiyorum. Buradan çıkmamız lazım, beni takip et. Seni bir daha görebileceğimi sanıyordum. Tamam. Silah milah yok mu sende, şöyle bir al. Riley neredesin sen? Neyse. Heh. Hadi hadi bin. Helikoptere uçurabilir misin? Hayır. Ne? Pilot lisans aldın ya. Evet uçak için aldım. Aynı şey bin işte. Vallahi. Bin bin. Aynı şey. İkisi de aynı şey. Gördüler bizi. Uçur hadi uçur. Hadi hadi. Uçur artık ya. Pilot lisansım var. Tanrım o. Öldük biz. Olan bu, öldük biz.
This, this is it. We're gonna die. Just keep going.
Sen sadece devam et.
Okay.
Okey. Oha. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Zorla. O sağ ol ve denemek ister misin diye. Ya bir, bir dur. Sanırım hallediyorum, sen iyi misin? İyiyim iyiyim ben. Harikayım ben. Oo. Şunları bir halledelim. Roket hasarları indirmemiz lazım. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Neyse. Köprüdekileri indirdim, okey. Patlamamıştı, şimdi tam patladı köprü. Öldün sen. Bunu gördün mü? Neyi gördün mü? Aynı yere geri geldin. Abi dur, roket geliyor, roketler geliyor. Şunları patlatalım. A ama sen de aynı yere uçurmayacaktın Riley. Bir gıdımlık canı kaldı. Aynen kardeşim. Aynen. Başından başlat. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Köprüdekileri hemen indirmemiz lazım. Köprüde arabalar var, gördüm. Bum bum. Bum bum diyoruz. Ben bir final havası sezdim, sanki bu bölüm final olacak gibi. Şunu da bir hallettik mi? Tamam. Yo yo, helikopterleri var, tamam. İyi gidiyorsun, aynen devam et. Aman bu şoför de öldü ve peşimizde kimse kalmadı. Haydi bakalım. Evet, al bunu. Zar zor atlattık. Çok iyiydi. Bir uzman gibi uçuruyorsun. <laughs> Evet evet en iyisinden öğrendim. Bu yönde gitmeye devam et, diğerleri bizi bekliyor. Tamam. Peki bunu yapabilirim. Evet. Süperdi be. <laughs> Bayağı iyiydi. Çok güzel maceralar. What?
Ev yanıyor.
Wait here!
Burada bekle. Tamam, sen bekle burada.
What happened?
Ne oldu burada? Lisa, Daisy, Oliver. Evin içinde kimse var mı? Bir eve bakalım ilk önce. Eve ne olmuş böyle? Aa, doktorun sesi. Doktor, sana ne oldu? Doktor. Jason.
Where are they? Where are my friends?
Neredeler? Arkadaşlarım nerede? Orman savaşçıları mı aldı? Götürdüler. Tapınağa mı? Citra mı? Abi ne oluyor? Kim hain, kim şey? Doktor. Doktor da öldü. Anlamıyorum. Tapınağa gitmem lazım.
I need to get to the temple.
Burada yıkılmış durumda. Her yeri yıkıp döküp gitmişler. Riley, gitmemiz lazım hemen.
Now!
Uzaklaşma Riley. Zor kararlar. Gel Riley. Bu iş bugün burada bitecek. Hadi bakalım, ne oluyorsa olacak. Tapınakmış. P. Yemişim tapınağını. Ha, nerede kimse?
Where the hell is everyone?
Herkes nerede?
What have you done with my friends?
Citra, arkadaşlarımı ne yaptın?
I'm glad you returned victorious.
Zafer'e geri dönmene memnun oldum.
Hey!
Oo.
Where are you taking him?
Onu nereye götürüyorsun? Ya. Bak. Bak yine bir şeyler. Bana yardım ediyormuş. Ne yardımı? Boş. Yine bir canavar manavar çıkartmasın.
Look at you.
Kendine iyi bak. Büyük bir güçlü bir yenilmezsin. Neden eski haline dönmek istiyorsun ki?
Strong. Power.
Şimdi kusursuzsun.
You go back to
Bu benim hatam. Bunca yükü senin sırtına yükledim. Temizlik daha bitmedi falan vesaire bir şeyler söylüyor.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun? Seni seviyorum Jason. Sevgin batsın.
Do not let me give you all my love.
Ama senin tüm sevgini sana vermeme izin vermiyorsun.
I know how
Bunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Acı çektiğini görmek benim de canımı yakıyor.
hurts me to watch you in pain.
Citra.
Ya boşsun. Bana yardım etme.
Who you are.
Sevme beni. Bu dönüşten adamı sevme.
Worship the man you have become. It will all be will lead you
Yakında hepsi sona erecek. Seni kimseye çıkaracağım ve geçmişinden kurtulacaksın. Ay, sıktı, baydı. Kıyafetlerimiz de eski haline gelmiş.
the path of the warrior.
Savaşçının yolunda yürü. Hadi yürüyelim. Ama neredeyiz? E, yanıyor burası. Geldi yine bu bıçak.
Only the strong.
Hepsi bu bıçak yüzünden oldu zaten ya.
The Rakyat, you are power.
Bir, bir tane bıçakmış. Sen Rakyat ile güçlüsün. Rakyatınız batsın ben. O kim?
Lisa?
Liza mı? Nasıl bir savaşçısın? Eminim Vaas'ın sırtına vurmuşsundur ya. Ne diyor?
Powerful will all fall.
Sam'la bir birlik olmayı tercih ederdim yani. Ve sen bu tüm silahları şu tuhaf dövmelerini taşıyorsun. Savaşçı olduğunu savunuyorsun. Ya ne oluyor?
Will are. This is your.
Hayal dünyasında yaşıyorsun. Aa, Liza. Yolunu tamamla yoksa tüm başardıkları dövmem, bu adada yaptığın her şey yok olacak.
Over all your progress, your data, everything you have done on this island.
Aa, ben bunu kaç defa söyledim? Belki yüz defa söyledim ama istemiyorum. Artık hazırsın savaşçı.
Here is your
İşte hançerin. İyi hadi alalım.
Aa, Liza.
No, Jason, please.
Hayır Jason. Lütfen. Yok ya. Arkadaşlarını kurtar. Siter katı düşünmeden arkadaşlarımı kurtarırım zaten. Çok saçma bir şey.
Jason,
Ya bir dur ya sen de. Jason neden gitmek zorundasın?
we will stop being a warrior, a hero.
Bir savaşçı mavaşçı istemiyoruz artık. Sıkıcı bir hayat olacak.
Gives them boring lives.
Ya yok ya. Burada kaldı ya.
Stay here. The jungle will always be there for you.
Ben kral mıral olmak istemiyorum.
You will always
Boş boş. Bu vahşet bitti artık.
Violence is over. I'm done.
Ben bittim, daha fazla kan akmayacak.
No more blood.
Jason. Bana bak. Benimle kal.
stay with me. You don't need any of them.
Onlara ihtiyacın yok. Sen kendi başına güçlüsün.
You are powerful on your own. I love you.
Jason!
Jason. Neyin var senin?
What is wrong with you?
Citra o beni kurtardı. E kurtardıysa kurtardı ne yani? Hepimizi kurtardı ve sen aşkın gençleşsin. İyi oldu. Sen bizi arkadaşlarımızı öldürtüyordun. Güle güle.
I'm sorry.
Okey. Üzgünüz. Görüşürüz. Allah rahmet eylesin. Ne yaptın gördün mü Deniz? Ne yaptın bak. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Citra. Citra.
Citra, please. Do not leave me, please.
Bırakma beni Citra.
Citra, I am sorry. Citra, please don't, don't leave me.
Evet arkadaşlar, bir serinin daha sonuna geldik. Savaşçı olmamızı istedi. Arkadaşlarımızı öldürmemizi istedi ve Citra sonunda kendi sonuna kavuştu. Bu seriyi başından sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. İzleyen yoktur ama yine de ben teşekkür edeyim. Çok iyi bir seriydi Far Cry üç. Sayamayacağım kadar çok düşman öldürdüm. Bununla geri dönemem. Ben bir canavarım.
I can't. I'm a monster.
İçimdeki nefreti hissediyorum. Ama hala içimde ileride bundan daha fazlası var.
I can feel the anger inside me.
Bundan daha iyisi.
But I am still somewhere inside me more than that, than that.
Evet arkadaşlar. iki bin on iki yılında çıkan bu oyuna Far Cry üç serisi çok iyiydi. Güzel bir seriydi. Bu seriyi bitirdik. O zaman ne diyelim? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.